Galatasaray'ın eski futbolcusu Ahmet Çalık hayatını kaybetti. 2017 ila 2020 yılları arasında Galatasaray'da forma giyen futbolcu Ahmet Çalık, 28, Ankara'da geçirdiği trafik kazasında yaşamını yitirdi. İşte kazanın perde arkası. Spor Toto Süper Lig ekiplerinden Konyaspor'da forma giyen futbolcu Ahmet Çalık, 28, Ankara'da geçirdiği trafik kazasında yaşamını yitirdi. Kaza, saat 9 sıralarında, Gölbaşı ilçesi Hacılar Mahallesi'nde meydana geldi. Galatasaray'dan Konyaspor'a transfer olan futbolcu Ahmet Çalık'ın kullandığı 06 CLK 94 plakalı araç, Ankara-Niğde yolunda kontrolden çıkıp, şarampole devrildi. Kazayı görenlerin ihbarıyla bölgeye sağlık ekibi ve güvenlik güçleri sevk edildi. Sağlık görevlilerince yapılan kontrolde, araçta yalnız olan Ahmet Çalık'ın yaşamını yitirdiği belirlendi. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.